Merhaba, ben Berra. Gediz Evliya Çelebi Anadolu Lisesi'nde 11. sınıf öğrencisiyim. Bu projede Zeynep Özlem Ölmez Mamiş öğretmenimle birlikte bende var olan hayvan sevgisini çevremdeki insanlara da aşılamış olduk. Bu projede emeği geçen öğretmenim ve arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Merhaba, ben Sude Nur. Gediz Evliya Çelebi Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Bu projede Zeynep Hocam ve arkadaşlarımla birlikte görev aldım. Projemiz boyunca sokaktaki dostlarımıza çok faydalı etkinlikler düzenledik. Bu projeye destek veren herkese çok teşekkür ederim.
Bir Can Bir Nefes projesinde sokak hayvanlarına karşı daha duyarlı ve daha bilinçli bir şekilde yaklaşmamız gerektiğini ve çevremizdekilere karşı da bu konuda farkındalık oluşturmanın önemini öğrenmiş oldum.
Merhaba, ben Hilal. Evliya Çelebi Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Zeynep hocamla bu projede görev aldık. Sokak hayvanlarına karşı yaptığımız çalışmalarda yani mama kumbaraları yerleştirmek, barınaklar yerleştirmek, onlara fayda sağlayabilecek çalışmalar yapmak bana gerçekten mutluluk verdi. Ve iyi ki bu projenin içindeyim.
Merhaba, ben Meryem. Evliya Çelebi Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Bu projeye Zeynep Hocam sayesinde katıldım. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Çünkü bu proje bana güzel şeyler kattı. Hayvanlara yardım etme fırsatında bulundum. Beni bu projeye dahil eden Zeynep Hocama teşekkür ederim.
Bu projede web araçlarını kullandım. Sokak hayvanlarına yardım ettim ve onlar hakkında bilinçlendim.